Canım, hello hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bugün çok güzel bir gün olacak. Neden? Çünkü aileme Türk kahvaltısı yapmayı istiyorum. Daha doğrusu yapmaya çalışacağım. Umarım çok güzel bir kahvaltı olur. Çünkü daha önce yapmadığım şeyler yapmaya çalışacağım. Mesela poğaça, mesela kalem böreği, mesela e, patlıcan kızartması gibi. O yüzden bu video sonuna kadar izleyin çünkü hani önerileriniz benim için çok önemli. Hani yaparken de görürsünüz, hala bir, bir dahaki sefer böyle böyle yap söylerseniz çok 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 sevinirim. Bakalım bizimkiler neler yapıyor. Fifi merhaba.
Merhaba.
Como é que estás?
Tudo bem?
<laughs> E o que que estás aqui a fazer?
Estou a ajudar a mamãe a cuidar das galinhas.
Das galinhas?
Sim.
Wow! Anneme tavukları bakmaya yardımcı oluyor. Annem burada. Ee, burada ne yiyorlar? Mısır kabukları yiyorlar. Hani bazen mısır eziyoruz ya. Mısır ezdikten sonra kabukları çıkıyor. Kurutuyoruz o kabukları ve e, onlar yiyor. Gördüğünüz gibi burada. Burada su var tavuklar için. Annem sabahtan erken kalktı. Gördüğünüz bütün kıyafetleri yıkadı. Ondan sonra tavukları baktı. Şimdi ben de mutfağa gidiyorum ki orada e, kahvaltımı yapayım. Tiana bir şeyler eziyor ana teyzem. Bir bitki eziyor. Annem bu bitkiyi ördeklere ver, vermek için hazırlıyor. Bir ilaç gibi. Ee, size göstereyim hangi ağaçtan. Hani daha küçük oldukları için güzel büyüsünler diye göstereyim size bu bitki. Çok enteresan, bilmiyorum siz biliyor musunuz böyle bir yöntem. Burada bu yaprakları topluyor, eziyor. Ondan sonra herhalde su ile mi karıştırıyor? Ne yapıyor annem? Ee, bilemedim. Ondan sonra tavukları yediriyor arkadaşlar. Böyle bir e, bitki. O zaman daha fazla uzatmadan mutfağa geçeyim. Orada hamur hazırlamam lazım. Çünkü poğaça hamuru e, gördüğüm kadarıyla birkaç bir saat en az beklemesi gerekiyor. Hani birkaç video izledim nasıl yapılır, nasıl yapabilirim diye. Onlara göre, hani bana göre bir tane videoyu seçtim. Ona göre yapmaya çalışacağım. Ve yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Böyle bir <laughs> şey hazırlığı kullanacağım. Burada ne ekliyorum? Bir tane yemek kaşığı kuru ups, maya ilave ediyorum. Şimdi bana e, toz şeker lazım. İki tane yemek kaşığı ups, toz şeker kullanacağım. Bir, iki, ups, okey. Şekeri ekledim.
Ya iki su bardağı süt ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Ay, çok heyecanlıyım. <laughs> İnanmıyorum ya, poğaça yapıyorum inşallah güzel e, çıkar. Mayanın aktifleşmesi için on dakika bekleteceğim. Kapatıyoruz. Evet, on dakika geçti. Hatta sanırım on dört dakika falan biraz geciktim. Böyle bir hale oldu. Bilmiyorum bu ne demek acaba, aktifleşti mi böyle olunca? Arkadaşlar bir de bir şey sormak istiyorum. Benim baktığım tariflere mesela bir su bardağı diyor. Bir su bardağı sıvı yağ mesela. Bir su bardağı kaç gram oluyor? Sizlere e, bunu sormak istiyorum arkadaşlar. Ve burada ne ekleyeceğim? Bir su bardağı <laughs> sıvı yağ yüz gram olarak e, yüz gram su ekliyorum açıkçası. Burada gram var. yüz gram ekliyorum. Ondan sonra iki tane yumurta ama bir sarısını bıraktım üst için. Böyle iki tane yumurta. Ondan sonra bir tane yemek kaşığı tuz. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Tüm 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 tüm. Bakar mısınız? Hmm. İyice karıştırıyorum. Yavaş yavaş ekleyeyim. Yani burada amacı anladığım kadarıyla ele yapışmayan bir hamur kıvamını elde etmek. Yavaş yavaş ekleyeceğim işte e, karıştırarak. Yapışıyor. O yüzden biraz daha unu ekleyeceğim. Ay. Bakar mısınız? Artık elde yapışmayan bir hamuru elde ediyorum herhalde. Anladığım kadarıyla bu hazır olmak üzere. Sadece bu elimdekiler yapışıyor en çok. Artık yapışmıyor. Bu hamuru yaptım arkadaşlar. Artık yapışmıyor elime. Bence tamam. Sadece bu kadarcık un kaldı. yedi su bardaklarından sadece bu kadarcık un kaldı ve hemen böyle kapatacağım. Çok güzel örtüm. Yine de ne olur ne olmaz böyle bir bez koyacağım.
Ve bekleyeceğiz. Tam bir saate beklemem lazım. Birkaç tane malzeme ayırdım. Burada patates var, patlıcan var. Mozambik'te <laughs> bu tarz patlıcan var. Ama bu sefer böyle bu tarz patlıcan buldum. Hani o uzun olanı bulmadım. Bu biber var. Hatta e, bunu da kullanmak istedim. Bir de azıcık havuç. Yani ben ne seversem eklemek istiyorum arkadaşlar. Ama sivri biber olsaydı kesinlikle çok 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 daha güzel olacaktı. Ama Mozambik'te sivri biber kültürü yok ki. Yani ancak belirli yerlerde bulmam lazım ve yaşadığım şehirde maalesef yok. Bu patlıcan yapma fikri nereden çıktı sizlere anlatayım. Türkiye'deyim ve kaldığım bir takipçimin evinde inanılmaz güzel bir patlıcan yemeği yaptı. Ankara'da kaldığım bir takipçim. Ondan sonra sordum, ay bu patlıcan nasıl yapmışsın? Ee, ondan sonra anlattı. Ben de sonradan internette de araştırdım, gördüm. Çünkü inanılmaz güzeldi arkadaşlar. Yani tadı çok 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 güzel. Yani aylar geçti, hala unutmadım. O yüzden aileme de tanıtmak istiyorum. Daha önce menemen denedikleri için dedim ki patlıcan yerin, menemen yerine patlıcan kızartması yapayım onlara dedim. O yüzden patlıcan yemeği yapıyorum. Bir tane patates daha ekleyeyim çünkü bol bol yapmak istiyorum. Çünkü eminim ki ailem beğenecek. O yüzden bol bol yapayım, herkes istediği kadar yiyebilsin diye. Fırında kızartmaya çalışırım. Umarım ki güzel pişer. Çünkü fırında yapsam daha az yağ kullanmış olurum. Daha sağlıklı olur. O yüzden ince ince böyle doğramaya çalışacağım. Çok da ince doğramayayım da ama yine çok kalın da doğramayayım. Böyle yapıyorum. Ah. Böyle. Para provar uma da bicho turco.
Sim, estou muito ansiosa.
<laughs> Fifi dedi ki ben de görmek istiyorum.
<laughs>
O da yardımcı olacak. Bunu yıkayacak. Çünkü bizim e, patlıcan kızartması orada yapacağız. Sadece sudan geçirecek böyle arkadaşlar. Ben de burayı devam edeyim. Isto.
Sim, é uma berinjela.
E gostas da berinjela?
Não sei, porque nunca provei.
Hoje vai ser muito bom.
Estou muito ansiosa.
Havuç az kaldığı için ancak bu miktarı elde edebildim. Burada kırmızı biber ve şu anda um, neyi doğrayacağım? İşte gördüğünüz bu. Yorumlarda biri dedi ki Nalia, Suda mı bekletmem lazım kızartılmadan önce, hani acı bir tat olmasın diye. Ben de ne olur ne olmaz benim patlıcanlarımı e, şeyde suda bekleteceğim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Riske almak istemiyorum. Suda bekleteceğim. Ardından burada şey ekleyeceğim. Tuz. O küçük geldi bu. Biraz tuz ekleyeceğim burada. Biraz tuz ekleyeyim. Vallahi arkadaşlar bir tane daha patlıcan ekledim. Dayanamadım çünkü çok seviyorum. Bir de şey soracağım. Bu tohumları çıkartmam gerek var mı? Ben çıkartmadım. Böyle pişeceğim. Yine de e, çıkartmam gerekiyorsa lütfen bana söyleyin. Şimdi biz e, kalem böreği hazırlamak istediğimi söyledim ya. Söyledik ya. Şimdi el açması bir yufka yapmam lazım. <laughs> Lale ve el açması yufka. Bir adet yumurta ekliyorum. Görüyorsunuz iki yüz gram su. Ilık su koyuyorum ben. Yani bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Ondan sonra sıvı yağ. Sıvı yağ da üç dört tane yemek kaşığı ekleyeceğim böyle. bir, iki, üç. Tamam, üç tane, üç buçuk kullanayım, ne olur ne olmaz. Heh, bu kadarcık, bu kadarcık ekledim. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle. Evet, bundan sonra sanırım el ile devam etmem lazım. Ve bakalım nasıl oldu bizim hamurumuz. Bakar mısınız? Buraya getirelim. Hmm. Nasıl kabardı? Kabardı arkadaşlar. Şimdi havasını almasını yardımcı olacağım. Şöyle yaparak. Şimdi hangi miktar kullansam, ne kadar büyük ne kadar küçük yapsam bilemedim şimdi arkadaşlar.
O yüzden bu tarz peynir bulduk. Bu peyniri biraz e, birkaç tane otlu peynire benziyor. Aa, şeyden, e, nereden? E, hat, e, Zvan'dan otlu peynire benziyor. Markette sade olanı yoktu. Öyle oldu. Şimdi bir fırçam olmadığı için yumurta sarısını böyle ekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Böyle koydum. Hadi bismillah diyelim. Hadi burada ekliyoruz. Ortalık biraz dağınık ama yapacak bir şey yok. <laughs> Bir de arkadaşlar fırın bize ihtiyaç olacağı için fırında poğaçaları koymaya karar verdik ve e, kızartmalık böyle yağda yapmayı tercih ettim. Burada bizim e, beklenen e, hamuru burada. Bunu açmam lazım. Bu hamuru açmam lazım burada. Bakalım nasıl açabilirim. Hadi bismillah. Güzel bir hamur olacak inşallah.
Não se coloca óleo, não.
Güzel açabilecek miyim acaba? Bilmiyorum. Ben açamıyorum, yapamıyorum. Allah'ım, como vamos fazer? Vamos experimentar com...
Não é melhor colocar óleo.
Ai, hadi bakalım. Ah. Ai, estamos a ter problemas aqui.
Da tezgahın üzerine yapışmaması gerekiyor hamurumuzun.
Ah.
Çok sert bir hamur da değil, çok yumuşak.
Controla lá. Tô desmoralizada. A coisa mais importante
Hum.
era aquilo ali. Şimdi bizim poğaçalarımız nasıl oldu bakalım. Kıvamı nasıl oldu çok merak ediyorum arkadaşlar. Nasıl oldu bu? Hı? Pişti mi acaba?
Uh.
Oo, pişmiş arkadaşlar. Hmm, hmm.
Ayşe, tadına bakmak ister misin? Nasıl oldu? Güzel mi? <laughs> Türk hanımefendiler çok büyük böyle daireler yapıyorlar ya, incecik incecik. Nasıl yapıyorsunuz ya? Pratik.
Volume. Tamam Michael. Um jeito que mete assim, depois sai. Só já.
Bir, iki. Çaydanlıkta çay koydum. Belli mi ki acaba? Ha, şimdi belli. Bu su kaynayınca birazdan alıp üstüne ekleyeceğim. Arkadaşlar domates sosu hazırlıyorum. Burada biraz hani birkaç gündür duran ekmeği var. Bunu yumurtalı ekmek yapalım dedik. Böyle parça parçayı kesiyoruz. Hop. Uh. Azıcık zeytinyağı koyuyorum. Patlıcan kızartması için hazırladığımız malzemeleri göstereyim. Koyuyorum. Nasıl yapıyorlar diye acaba? İlk önce domates, ondan sonra pardon patates, ondan sonra patlıcan koyacağım. Böyle patlıcan ortada olsun. Ondan sonra sosunu da ekliyorum böyle arkadaşlar, bakar mısınız? Ondan sonra ondan sonra hazırladığım bunları ekliyorum. Bunu tekrar ekleyeceğim. Bakar mısınız nasıl oldu? Böyle koyuyorum. Hmm. Yoğurt sosu hazırlamak istiyorum. Yoğurt hani direkt koyabilirdim ama hani belki ailem sevmez. Çünkü biliyorsunuz çok alışık değiller yoğurtu ile yemek yemeyi. Efendim Ayşe? Bir. Hmm. Bak yoğurt sever misin?
<laughs> Yoğurt isteyen direkt buradan alıp yiyebilir arkadaşlar. Böyle koyuyorum. Kahvaltımız böyle oldu arkadaşlar, bakar mısınız? Babam şu anda patlıcan kızartması servis ediyor.
Ok.
Mama gosta muito da melancia. <laughs> Annem karpuzu çok seviyor.
Gosto.
Aşırı konca kahvaltı.
Com mancha.
Evet. Bakar mısınız? Burada bizim olmazsa olmaz yumurta var. Bal koydum. Yoğurt var, zeytin var, poğaça var. Ee, bu ne? Yumurtalı ekmek, reçel, gur reçel var. Yapmaya çalıştık ama <laughs> bir şeyler belli ki eksik kalmış. Bir dahaki sefer başarılı olur inşallah. Öyle. Çaylarımız hazır. Böyle servis ediyorum. Hmm. Papa gosta de chá carregado ou não muito carregado?
Tanto faz, como carregado.
Ok. Esse primeiro aqui, não sei.
Isso não filmar embaixo.
Hum.
Nada mais que.
Também não sei. Ayşe için paşa çay yapacağım. O yüzden e, çok doldurmadım. Üzerinde ılık su e, dolduracağım Ayşe'nin çayı. Böyle bir paşa çay olacak kuzum için. Böyle arkadaşlar. Nasıl oldu sizce bizim kahvaltımız? <laughs>
Opa.
Oh, yaptığım poğaçalara bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl oldu sizce?
Um pouco de batata.
Uhum. Sim, sim.
Hum.
E até para quem a gosto pode acrescentar iogurte. Ah, acrescentou?
Até acrescentei. Está choco zero.
Hum, está muito bom. Çok güzel. <laughs>
<laughs> Acha não quer comer.
Üzerinde yoğurt dökeceğim çünkü çok yakışacağını düşünüyorum. Ondan sonra bir poğaça.
Deixa, deixa, tudo cuidado.
Ben çay her zamanki gibi şekersiz içiyorum arkadaşlar.
Melancia.
Keşke biraz ekledik. Hmm.
Uhum.
Nasıl? <laughs> Afiyet olsun Ayşe. Para dos pratos que provou até agora, qual é que mais gostou?
Não, todos gostei.
Todos estão muito bons?
Choco zero, choco, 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 choco zero.
Ah. <laughs>
Depois de many, many, pá,
Uhum.
Mene mene.
então já passa muito tempo.
Tiana, o que que diz?
Está bom.
Tá bom, gostou? Buna bayılıyorum arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli.
Consomem muita berinjela, consomem quase todas, muitas verduras. Eles gostam. Hum, porque berinjela é muito bom, papá.
Hum.
Eu assim só fritei berinjela, fritei batata. Uzun zamandır Türk çayı özlemiştim arkadaşlar.
Vai tomar chá?
Terliyoruz çünkü hava sıcak. Erken olmasına rağmen çok sıcak. Bu Türk çayı var ya.
Uhum.
<laughs> Mas olha que os turcos, por mais que esteja aqui cinquenta graus, eles não, não desistem do chá.
Hum.
O chá é sempre uma boa opção, não importa a temperatura.
Ah, ok.
E, bu yufkayı çözmem lazım. Hani böyle yaptım, daha güzel olabilirdi. Bir şeyler eksik kalmış. Yufka özellikle görmüş oldunuz zaten. Ama en azından ailem bir fikir edinmiş oldu, oldu. Yani nasıl bir e, yemek. Yufka ile sorun yaşamamıza rağmen içindeki peyniri kurtarıyor yani bu e, yemeği. Yine de çok güzel. Isso. Al bakalım Fifi.
Kahvaltıdan sonra havalar çok sıcak diye denize gitmeye karar verdik. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz, abone olursanız çok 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 sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.